Yani ben şunu da gözlemledim maçta. Ee, izleyenlerin de dikkatini çekmiştir diye e, ümit ediyorum. Yani e, bu boş alan bırakmama sanatında bu e, doğrudan e, net bir gömülü savunma olarak da algılanmaması lazım.
Yo, takım boyunu çok iyi ayarlıyorlar.
Çok iyi ayarladılar. Hatta şöyle söyleyeyim. Mesela Rashford derine indi değil mi? E, Gabriel de oradan onunla gidiyor.
Evet. Evet.
Veyahut da Greenwood derine mi geldi? Yani orta sahaya kadar bir bağlantı oyunu veyahut da sahte bir koşum attı. Holding onunla beraber geliyor. Eğer o ikisi daha farklı bir oyuncu grubuyla uğraşıyorsa Tierney çat oraya geliyor. Ve benim dikkatimi çeken şu oldu. Yani bu kadar santroforlarını derine indirirken e, Arsenal, e, Solskjaer'in veyahut da oyunu oynayan oyuncu grubunun o boşluğa bir koşu atmaması, o boşluğu dolduracak oyuncu kalitesi var mı pasla? Hat kıran paslar atacak.
Var.
Pogba bu pasları atabilir mi? Atabilir.
Peki eksik olan sırf fizik kondisyon mu, hafta içi yıpratıcı bir maç, yoksa asıl eksik hücum plan çeşitliliğinin yeterli olmaması mı?
Hücum planı. Tek bir plan üzerinde gitmeleri. O tek bir plan tıkanınca da hep aynı şey.
Hep aynı şeyi denemeleri set oyununda.
Ama e bak işte Arteta çözdü bunu sonuç itibariyle. Ve bunu e, ileride e, Premier Lig'de çözecek daha iyi teknik direktörler veyahut da en azından Arteta'ya örnek alacak olan menajerler de var. Bunun e, bence United'ın farkına varması gereken nokta bu. Yani tabii.
Asıl tehlike o United açısından.
Yani keşke ben hep diyorum ya şu ısı haritası topla buluştuğu yerde değil de e, hareket ettiği yerlere kadar da olsa, yani biz orada Gabriel'in veyahut da Holding'in veyahut da Tierney'nin nasıl oralara gidip e, doğru şekilde derine inen oyunculara baskı yaptığını görebilirdik. Tabii burada Bukayo Saka'nın
Haritası değil de keşke böyle hakiki bir böyle termometresi olsa bu işin istatistik biliminde futbolda.
ha evet evet kesinlikle bence yapılabilir o.
Bence de ya, zamanla yapacaklar.
Zamanla yapılacaktır. Ama tabii burada e, şu da önemli. Yani Bellerin'in ve Saka'nın da defansif görevlerini hiç aksatmamaları da çok çok önemliydi. Yani çünkü Bellerin'le Saka'yı esasında bir açık olarak kullanıyor Arteta kendi oyun planında. Kaldı ki Pogba'nın yaptığım, yapmış olduğu saçma sapan penaltıda o Bellerin'in half space yani o e, yarı e, iç alan e, oyunun da katkısı çok çok büyüktü.
Kesinlikle.
Orada müthiş bir pas trafiği, üçgen kurup çat diye indiler oraya.
Halbuki o Manchester United'da Pogba'yı geri aldığı zaman hayal ettiğimiz Pogba'nın Manchester United lehine ofansif olarak o aksiyonu yapacağıydı.
Evet. Evet. Tam tersini tam tersini yaptı.
Fransa milli takımdaki gibi.
Penaltı yaptırdı adam gitti orada yani. İşte bunları çözememesi e, tamam her ne kadar yüzüncü maçına çıktı değil mi? E, Solskjaer'de öyleydi galiba, yanlış.
Hiçbir önemi yok o istatistiğin.
Hiçbir önemi yok.
Asıl çarpıcı istatistik yani sen Moyes kadar az puanla başladın lige.
Evet. Ve işte burada tabii ki birazcık da yanıltıcı olan veyahut da insanları o illüzyona sürükleyen işte Paris Saint-Germain galibiyetiyle Leipzig galibiyeti bence.
Leipzig galibiyeti. Birkaç tane de öyle maç var. Geride oyunu kabul edip hızlı çıktıkları zaman. Gerçekten bunların hepsi yani Greenwood, Rashford. Ben çok iddialıyım. Madem böyle oynayacaksınız bari takımın başına Hasenhüttl'u getirin.
Evet.
O bu işin profesörü çünkü.
Doğru.
Ve daha da e, hücum setleri daha zengin. Yani kontratağa da geçiş, bak geçişi kontratakla bağlantılandırabiliyor. Kontratağa geçişle ama onun dışında set oyununda da çok şey yapabiliyor. Şimdi Danny Ings sadece boş alan bulunca değil ki.
Yok yok yok. Deni de
Boş alanda topla buluşturmayı çok iyi biliyor. Şimdi yani Rashford'un yetenek olarak Danny Ings'ten ne kadar eksiği var?
Bence daha fazlası var.
Yaş olarak bir de Rashford daha da gelişebilecek potansiyeli daha parlak oyuncu.
Evet.
Yani bence şey çok saygıdeğer bir oyuncu kesinlikle. Southampton'da çok büyük işler yapıyor Ings ama geçirdiği uzun süreli sakatlık, oradan dönüp böyle gol olup yağması çok değerli. Ama Rashford daha geliyor. Gelmekte olan bir oyuncu. Fa ya Greenwood da öyleydi.
Hakeza Greenwood da böyle. Di. Evet.
Özellikle geçen sezon.
Geçen sezon.
Bu sezon arada böyle parlıyor saman alevi gibi ama bu maçta olduğu gibi de oyundan alınınca niye alındı diye kimse eleştirmiyor.
Ki hani e, ben Martial'la başlamasını daha doğru buluyordum esasında.
Geçen hafta da James'le başladı.
Evet.
Herkes diğer ikisini bekliyordu.
Evet. Çok enteresan yani burada oyuncu... O zaman şöyle söyleyelim biz buna. Yani United e, belki de e, hedef maçları, hedef maçlar nedir işte Leipzig gibi maçlar, Paris Saint-Germain gibi maçları kazanırken fikstürüne göre doğru e, kadroyu kurmuyor. Veyahut da fikstüre göre doğru planlama yapamıyor.
Kesinlikle katılıyorum.
Öyle diyelim.
Şimdi Leipzig maçından şöyle bir dizi işe çık tamam. Sonuçta teknik açıdan burada iki tane safkan defansif orta saha var. Hem Fred hem McTominay.
Evet.
E bari hani dört iki üç bir gibi yapsan tamam. Pogba'dan feragat et canım. Oynamıyorsa oynamıyor.
Tamam.
Bitti. E, Van de Beek tartışması var bir de.
Niye, niye, evet, niye, niye alındı abi bu adam?
Niye aldırdın o zaman?
Evet.
Ya da niye alınmasına izin verdin kullanmayacaksan? Eğer sen Van de Beek, Fernandes, Pogba üçünden ikisini verimli şekilde kullanamayacaksan, diğeri de kenardan gelip impact player yani oyunun akışını kökünden değiştirecek oyuncu olarak kullanamayacaksan neden bu kadroya tamam dedin? Neden başka eksik yere?
Veya
Mesela hakikaten dört üç bir iki oynayacaksan şu düzenin ideal oyuncuları kimlerdir? Mesela McTominay'in oynadığı yerde Milan'ın efsane takımında Gattuso oynuyordu.
evet.
McTominay'in defansif kesiciliği mi? İyi. Ama abi Gattuso'nun Pirlo'ya yaptığı destekleyici pas. Gattuso'ya sağ bekiyle evet yok.
Pas destek oyunu iyi oynaması.
Yani bunu da bekleyemezsin McTominay'den. McTominay geçenlerde mesela savunmada oynadı. Hepsinden iyi oynadı. Yani yüzde doksan defansif bir oyuncu zaten. Mesela İskoçya milli takımında falan da çok farklı yerlerde oynatıyor Steve Clarke. Ve daha verim var.
Evet.
Daha fazla verim oluyor. E, Pogba bu kadar verimsiz bir Pogba daha önceki Manchester United'larda da görmedim ben. Yani Mourinho'yla sorunu vardı kişisel.
Bu, bu.
Burada da mı kişisel sorun Solskjaer'le? Hiç zannetmiyorum.
Ya o zaman şöyle söyleyelim. E, Solskjaer peki e, Van de Beek'i de e, yani madem e, ben istemedim siz aldınız e, oynatmayacağım kap, kaprisini yapabilecek seviyede mi? Şimdi böyle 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 yaklaşmak lazım.
Olur mu öyle şey canım?
Bence değil. Yani e, sonuç itibariyle bu görev size verilmiş.
Bir teknik Van de Beek'i niye istemez? Niye istemesin ki?
Veyahut da yerine sen kimi istedin de Van de Beek alındı. Misal öyle öyle davranın.
Evet yani. Ne istedin mesela yerine?
Ne istedin? Ne istemiştin?
Mesela bu düzende McTominay yerine oynatılacak daha Gattuso-vari bir oyuncu mu istedin? Ya da daha böyle çift yönlü bir orta saha mı istiyordun, almadılar?
Hı.
Nedir yani?
İşte bilmiyoruz. Hiçbir şekilde bilmiyoruz ama Van de Beek'e büyük yazık oluyor. Hakikaten yazık oluyor.
Çok yazık oluyor bence de.
Hakikaten yazık oluyor.
Bence de.
Çünkü bakma tamam Arsenal maçı kazandı, penaltı oldu falan ama özellikle son on iki on üç dakikada kurmuş oldukları baskı büyük baskıydı.
E, Van de Beek girdikten sonra.
E Van de Beek girdikten sonra anlatmaya çalıştığım o.
Aynen öyle. Ya Van de Beek'le her oyunu oynayabiliyorsun şimdi. Ajax'ın o şampiyonluğun yarı finale çıktığı dönem farklı farklı oyunlar gördük. Mesela Tottenham oynanan ilk maç muazzam bir böyle geçiş oyunu performansı vardı sahada Ajax'ın.
Evet.
Ha tamam, gidenlerin hepsi gittikleri takımlarda evet eksi bir oynuyor.
Hakim Ziyech vardı.
Ama abi bu eksi beş kullanıyorsun sen.
Evet.
Sorun o.
Mesela Hakim Ziyech'i yeni yeni kullanmaya başladı. İyi oynuyor. İşte uzun süredir geleceğiz Chelsea maçında.
Geleceğiz.
Gayet iyi performans. Üst üste gol atması. Onun dışında pas kalitesi. E, Van de Beek de olayı pas kalitesiydi. Dušan Tadic'in de De Jong'un da. E abi sen kimle paslaşacaksın burada? Pogba ver Fred'e, öyle mi?
Ha, Fred ne yapacak?
Yani Fred yana versin McTominay'e. O geriye Lindelöf, Maguire. Şimdi maç bitti, bana gençler şöyle bir şey gönderdi. Abi sen bile bu kadar kötü bir stoper ikilisi sayamazsın dedi. Maguire, Lindelöf. Gençler burada cevap vereyim dedim. Size karşı gelmek, inat etmek için değil arkadaşlar. Gerçekten gördüğüm en iyi Manchester United'daki stoper ikilisi değil. Yani en iyilerini saymak gerekirse ilk gördüğüm en iyisi Pallister Bruce'tu. Tekrar şampiyon olan takım. Çok uzun yıllar sonra.
Steve Bruce'dan bahsediyoruz şu anda, menajerlik yapıyor.
Evet, Steve Bruce teknik direktörü olan. Gary Pallister da o dönemin Van Dijk'ıydı.
Evet.
Yani ligdeki stoper transfer rekorunu kıran Alex Ferguson aldırdığı bir oyuncuydu. Ee, bu Manchester United Galatasaray efsane Şampiyonlar Ligi önermesi maçlarında var bu arkadaşlar.
Evet.
Abiler daha doğrusu. E, yani sonra en iyileri mesela Stam, Johnsen, işte Ferdinand, Vidic. Tamam, bunlar kesinlikle bir Ferdinand Vidic değil ama mesela Pallister, Bruce'un çok gerisinde değiller. Maguire, Lindelöf. Evet, Lindelöf bazen gerçekten komik hatalar yapıyor. Hırvat stoper kardeşimizi şimdi Zenit'te gayet başarılı olan ve çok takdir ederek, beğenerek izlediğim Zenit'teki Hırvat stoper kardeşimizi hatırlatan sakarlıklar yapıyor. Doğrudur. Bazen onun gibi çok panik yapıyor. Doğrudur. Özgüvenini yitirmiş durumda. Premier Lig'de kolay değil onu geri kazanmak. Hırvat arkadaşta gördüğümüz gibi. Ama takımdaki sorun bu mu gerçekten ya?
Yok değil. E, bence tamamen e, orta saha
Yoksa takımın Van de Beek girene kadar hiçbir şey üretememesi asıl sorun mu?
o zaten o. Ve bunu üretebilecek bir kurguda da hani şu kadro sahaya çıksa bile daha farklı dizebilirsin e, şeyde. Yani en azından görevlendirmeyi. Bak oyuncu görevlendirmeyi
dört iki üç bir yaparsın canım yani. Greenwood'u bir kanada koyarsın. Pogba'yı da böyle yarım kanat, yarım iç forvet gibi kullanırsın en kötü ihtimal.
ki Fransa milli takımı böyle kullanıyor onu.
Zaman zaman e şeyde öyle oynamadım ya. E, Juventus'ta gençken Şampiyonlar Ligi finaline çıktığı zaman Pirlo, e, Arjantinli, sonradan Watford'da oynayan, o dönem Juventus'ta oynayan, hep ismini unuturuz. Sonra da hep düşünce hatırlatırız.
Pereira.
Bravo sana.
Eyvallah.
İşte Uğur Sever hatalarını her hafta düzeltip üzerine koyarak çok iyi performans sergiliyor.
Sağ ol. Uğur sever ya. Büyük uhu, yapıştırıcı. Yara bandı.
Tıpkı Saka gibisin. Sağ bek oynayabiliyorsun, sağ açık, sol bek, sol açık. Bu haftada bu haftada da Saka oldun. Programdan sonra işte Fuat Saka'nın güzel şarkılarından birini dinleyelim beraber. <laughs> Tamam mı kardeşim deyip e, Uğur Sever parantezini kapatıyoruz yine. Burada kardeşim Solskjaer diyor sanki ya bu oyuncu malzemesi bu. Bak bozuşuruz. Adam iki adam aldırdı. Gabriel ve Partey. Gabriel'i çok önceden gözüne kesmiş Arsenal scoutları belli. Ya aslında Wenger döneminden beri bulmamız gereken stoper buydu ama Wenger'in dönemine yetişmedi yaş olarak Gabriel. Bakma öyle bir oynuyor ki yirmi sekiz yirmi dokuz yaşında bir stoperin olgunluğuyla oynuyor.
Ya tabii hiç futbolu izlemeyen birine göster.
Öbürü böyle koca koca adamlar Maguire, Lindelöf, özellikle Lindelöf çok böyle çocuk stoper gibi gözüküyor performans.
Yani.
Takım boyuyla, takım şekliyle, takımın ana oyun planı ya da plansızlığıyla da ilintili bu durum ya.
Öyle. Yani Lindelöf'ü bizimkiler dizisine koy. yedi kere sekiz de şaşırır yani adam şu kurguda.
Aynen çok güzel söyledin ya. Hakikaten Lindelöf'e şey bizimkilerdeki değil mi?
Tunkov.
Muamelesi yapıyorlar yani adam ama ya babası yapıyor orada yani.
<laughs> Muhammed tabii. <laughs> Tabii.
Burada mesela bu takımın babası gibiydi Alex Ferguson.
Burada hepimiz yapıyoruz yani.
Ama şimdi şu var. Mesela Moyes Ferguson'dan hemen sonra gelme talihsizliği yaşıyordu ama Solskjaer hocam hiçbir şekilde benim kusuruma bakmasın. Hocam seni özel olarak Ferguson getirtti buraya.
Getirdi buraya. Seni daha önce Molde'nin başına koydu. Orada sana bir takım işler yaptı.
Heh.
Daha önce Manchester United rezerv takımını çalıştırdın. Hani senin önüne çok önceden bu geleceği hazırladı.
Hayır, yıllarca bir de Ferguson'ın yanında en fazla zaman geçiren sensin. Çünkü yardımcı hocalar başarılı olduğu için hep gidiyordu hatırlarsan Ferguson'ın yardımcı hocaları.
Evet.
Walter Smith vardı en başta. Gitti Rangers'a birinci hoca oldu. Slaven Bilic'in hocası oldu böyle Everton'da.
Ha, Portekizli vardı bir tane.
Portekizli Queiroz, evet.
İran, Irak milli takımlarını Queiroz vardı.
Sonra İran'ı falan çalıştı.
Real Madrid falan çalıştırdı.
Ama abi Portekiz milli takımını çalıştırdı. Real Madrid çalıştırdı ya.
Tabii. Tabii.
Başka da arada var birkaç tane daha. Şimdi say say bitmez. Şu hani balonu patlatıp Ferguson'ı böyle tırstıran hoca var. Phelan.
Fe.
Eski oyuncusudur. O Galatasaray Manchester United eşleşmelerinde Cantona'nın oynadığı dönemde var mesela.
Neden de?
Her yerde oynayabilen oyuncuydu o da. Her yerde iyi oynayan oyuncuydu ama buradaki gibi hiçbir yerde oynayamayan, her yerde oynayan oyunculardan değildi yani. Bence e, bu kadroya Manchester United çok... Yani ben şeyi kabul etmiyorum. Yani Manchester United Liverpool'un ezeli rakibidir ama tamam yani kötü gitsinler, zayıf olsun ama bu kadar kötü oynamasınlar ya.
Can sıkıyor çünkü.
Ya Liverpool'un hani böyle Brendan Rodgers döneminde kaybettiği maçlar vardı ya. Kaybedeceksen de öyle kaybet. Abi sen kendi Manchester United yoluyla kaybet şu maçı ya. Ya bu şeyle kaybetme abi. Bu nedir ya? Bu ezberin ezberi artık. Ya Türkiye'de bir hoca şunu oynattığı zaman biz hocalara neler diyoruz ya? Solskjaer'de neler diyorlar İngiltere'de? Eski takım arkadaşların söylüyor bir de bize inan. If you don't believe in us. Ya bize inanmıyorsan abi Evra mevra söylüyor yani.
O tabii Pat, Pat, Patrice Evra, Roy Keane de bayağı bir sopayı eline aldı galiba.
E, Roy Keane sopayı eline aldı değil. Roy Keane çok haklı. Çünkü Roy Keane gerçekten doğma büyüme Manchester United'lı olmasa da Manchester United'ın efsanesi olmuş bir isim.
Evet.
Manchester United'dan icabında böyle kovulmuş bir isim. Onun acısını da yaşamış bir isim.
Evet.
Hem kaptanlık yapmış, her türlü kavgaya dövüşe girmiş. Yani Manchester United Arsenal derbisi deyince akla gelen ilk görüntü ne? Roy Keane Vieira.
Evet.
Bu derbinin efsanesi. Bu derbidir ya. Sonra derbi oldu Wenger geldikten sonra. Daha önce olmayabilir. Sonra derbi oldu. En çekişmeli maç buydu. En çok reyting alan maç buydu. Bu maçın reytingi düştüyse Arsenal değil Manchester United yüzünden bu kadar düştü.
Vole'de bu part bitti ama daha henüz konuşulacak çok şey var. Abone olmayı unutmayın, yorum yapmayı unutmayın.